Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisiklet süreceğiz. Orada bakın Simay var. Simay, el salla. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şöyle kamerayı size düzgün tutayım. Tamam, hadi görüşürüz. Arkadaşlar, Simay bay bay dedik ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bisikleti aldım. Dedim Oscarito'ları biraz gezdireyim. Ne dersiniz? <clears throat> Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek. Adana çocuklarıyız. Yağmur ve rüzgar kendisine göre uzatabilirse, uzatabilirse. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada kumlar var. Araba şurada. Geldik.